Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda iki yaştan itibaren çocuklar için oyun önerilerinde bulunuyor olacağım. Öncelikle yapbozlar var. Bu yapbozlarla e, çocuğunuzun zihinsel gelişimine katkıda bulunabilirsiniz, geliştirebilirsiniz. E, parça bütün oluşturma yapacak burada çünkü çocuğunuz. Burada e, dil gelişimine de katkıda bulunmak adına öncelikle bunlar bir bütün halinde şimdi. Daha sonra ben bunları kesip bir yapboza dönüştüreceğim. Bunlar, bunlarla ilgili konuşabilirsiniz. İşte örneğin bu bir balık, işte balıklarla ne yaparsınız vesaire ya da hikayeler gibi. Bu bir bulut, bu da bir yıldız. Bunları bütünleyebilirsiniz. Örneğin şöyle ki işte dört beş tane sadece hayvanlardan oluşan kartlar yapabilirsiniz. Ya da işte gökyüzü ve şekillerinden oluşan bir takım kartlar yapabilirsiniz. Ben burada o yüzden karışık şeyler yaptım. Önce bütün halinde çocuğunuza bunları gösterin, ne olduğunu iyice anlasın. Daha sonra her bir kartı önce ikiye bölüyoruz. Kendi yapbozumuzu böylelikle oluşturmuş oluyoruz. Daha sonra bütün halinde gördü tabii çocuğunuz bunları. Bunları karıştırıyorsunuz. Ve çocuğunuzdan parçalarını bulmasını istiyorsunuz. Bunları bütünlemesini istiyorsunuz. Eğer e, zamanla çocuğunuz tabii bunu öğrenecektir. Artık onun için kolay olacaktır. Baktınız artık öğrendi, iş iyice kolaylaştı. Bunları hemen biraz daha <laughs> küçültebilirsiniz. Üçe bölebilirsiniz. İşte bir daha keserek dörde bölebilirsiniz. Dolayısıyla sonsuz aslında e, bunları yapabileceğiniz kadar şansınız da var. Bu böyle bir aktivitemiz. Şimdi ikinci aktiviteye, ikinci oyuna geçiyorum. Bu oyunda da e, çocuğunuzun parmak kaslarını, ince motor becerilerini geliştireceğimiz bir oyun. E, bu yaşlarda çünkü e, çok önemli, en önemli şey aslında bunları geliştirmemiz. Çünkü artık çocuklar okula da başlayacak. Hem kendi yemek yemesi lazım. Dolayısıyla kaşık tutması için, işte makası tutabilmesi için, e, yine kalemi tutabilmesi için bu kaslarını geliştirmemiz gerekiyor. Ve tabii ki günlük becerilerini de yapabilmesi için, işte kıyafetlerini giyip çıkarması gibi, kendi örneğin ayakkabılarını bağlayabilmesi gibi. Daha bu yaş için tabii çok erken. Çocuklar genelde beş altı yaş gibi bunu öğrenebiliyorlar ama ben şimdiden hani onlar için bir e, hazırlık olsun diye, hem de çok eğlenceli. Ben çok sevdim açıkçası. E, böyle bir şey e, yaptım sizin için. Bu bir ayakkabı. Yani umarım <laughs> benzemiştir. Ben ayakkabıya benzediğini düşünüyorum. E, şöyle üzerine evet, böyle bir şekil olarak ayak, örneğin çocuğunuzun işte temiz belki bir e, terliğinden, bir ayakkabısından şekil alarak yapabilirsiniz. İşte bir kağıdın üzerine koyarak çizebilirsiniz. Kendinize çizebilirsiniz tabii ki. Ee, şöyle yuvarlak e, delikler kısmını oluşturdum, çizdim. Sonra da makasla bunları deldim.
Ve herhangi bir ayakkabımdan çıkardığım bir bağcığı geçiriyorum. İstediğiniz gibi yine bunu yapabilirsiniz. Bu işte kız çocukları için birazcık böyle süsleyebilirsiniz bunları. Çok eğlenceli olacaktır. Bunun üzerinden çocuğunuza bunu bağlamasını sağlayabilirsiniz. Hatta bunu şey yapabilirsiniz. Çocuğunuzun işte, e, ayakkabılarının olduğu yere asabilirsiniz. E, hem onun ayakkabılarının olduğu yeri, yeri belli etmiş olur. Hem de her seferinde bunu nasıl yapacağını görmüş olur aslında. Tekrar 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 eder. Zaten bunu biliyorsunuz nasıl <laughs> bağlayacağınızı. Evet, bence çok eğlenceli. O yüzden yapmak istedim şu anda. <laughs> Evet, istediğiniz gibi boyayarak böyle bir şey yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu çocuğunuzun yine ince kaslarını geliştirecek çok güzel bir aktivite. Şimdi yine e, yine ince motor becerilerini aslında geliştirmek için bir oyun daha. Bu tabii sanatsal bir aktivite aslında. Bunlar parmak boyası. Bunları bence siz de oynayın. Ben oynuyorum. Çok, gerçekten çok eğlenceli. Çünkü burada yine çocuğunuzun hani evet kalem şey tutarak şu boyalarla da yapabilirsiniz. İşte pastel boyalarla da tabii ki çocuğunuzun kasları gelişiyor ama daha küçük yaşlarda eğer bunu hiç öğrenemediyse kalemi tutup bastırarak şekil oluşturamayabiliyor, boyayamayabiliyor. O yüzden bunlar, bu parmak boyalar, şöyle göstereyim hatta. Yani her markada var, hani parmak boya diye geçiyor. Her yerde bulabilirsiniz bunları. Siz de mutlaka bunu yapın. <laughs> Gerçekten çok eğlenceli. Hemen bir kalp yapacağım. Tabii ki de bir kadın olduğum için. Evet. Bunu böyle çocuğunuzu oynatabilirsiniz. Bir de yine daha da ince motor becerileri çalıştırması için ben buna şunu ekledim. Bir tık daha zorlaştırıyorum işi. Makyaj düzeltme çubukları var. Ucu pamuklu çubuklar aslında. Bunları da yine her yerde bulabilirsiniz. Hatta evlerde genelde oluyor zaten. Bunlarla daha ince çalışarak şekiller yapmasını yine şu parmaklarla tutacak sağlayabilirsiniz. Evet, ben devam ediyorum. Böyle bir ağaç çiziyorum. Belki burada bir ağaç varmış. Evet. <laughs> Böyle bu oyunumuzda, bu aktivitemizde böyle. Ee, umarım faydalı olur sizin için. Bence sizler de oynayın çocuklarınızla. Gerçekten çünkü çok rahatlatıcı aktiviteler. Duygusal olarak da çocuklar aslında rahatlatacak aktiviteler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ben oynamaya <laughs> devam ediyorum. Görüşürüz.